Açık Mutfak serisinde Gipsy Life T V kanalında.
Merhaba kampsever dostlar. Bir yemek serisinde Açık Mutfak'ta tekrar beraberiz. Açık Mutfak'ta bugün ne yapacağız? Bol bol et. Nerede yapacağız? İşte o işin sürprizi. Diyeceksiniz ki biz mangalda zaten bunları yapıyoruz. Ama ben mangalda yapmayacağım. Çok farklı bir pişirme yöntemiyle yapacağım. Denediğinizde belki siz de çok seveceksiniz. Bunun için ne aldım? Hazır Adana aldım. Şöyle tavuk ızgaram var. Kuzu kuşbaşım var ve sosisim var. Biraz domates ve olmazsa olmaz çöp şişler. Bunlarla çok farklı bir mangal yapacağım sizlere. Bakalım inşallah beğeneceksiniz. Hadi yavaş yavaş malzemelerimizi şişe dizelim. Bugün hazırlık yok, o yok, bu yok. Sadece ne? Tavuğumu biraz kuşbaşı dileceğim. Ondan sonra da pişirmeye geçeceğim. Tamam. Evet, bunun için ilk baştan tavuklarımı kuşbaşı yapacağım. Onu güzelce kuşbaşı yaptıktan sonra şişlere dizeceğim. Diğer sosislerimi aynı şekilde hazırlayacağım. Kuşbaşı kuzu etim var. Onu da aynı şekilde yapacağım. Bir tek Adana'ya işlem yapmayacağım. Onu hazır aldım çünkü. Onu o şekilde kullanacağım. Mahsus şöyle derili aldım ki yağı bol olsun. Evet, hemen şöyle tavuklarımı şişe geçireceğim.
Açık Mutfak serisinde
Tabii ben e, bunu pirzoladan yaptım. Tavuk pirzoladan. Hem üst but olması hem de pişmesinin daha hızlı olması sebebiyle bunu tercih ettim. Bir de dediğim gibi e, derisinin olması benim en büyük tercihimdi. Çünkü istiyorum ki hafif yağlı olsun şöyle. Mangalda kimse yağlı istemez. Çok fazla. Tavuklarımı hazırladım. Şimdi hemen etlerimi de dizeyim.
yine harika, yine harika.
Şimdi sıra geldi sosislere. Sosisleri ama baştan bir ellerimi yıkayayım.
Sizlerle beraber olduk.
Evet, malzemelerim hazır. Şimdi mangala geldi sıra. Bunları pişirmeye. Hadi bakalım, izleyin nasıl bir şey olacak. Göreceğiz. İşte arkadaşlar, mangalımız. Böyle mangal bilmiyorum daha önce gördünüz mü? Küçük bir işlem yapacağım. O işlemi yaptıktan sonra ateşimi verip etlerimi pişirmeye başlayacağım. Çok farklı bir lezzet oluyor. Mutlaka bir deneyin. Hadi bakalım. Evet.
Açık mutfak
Burası pişirme haznesi. Bunun altından çalı çırpılarımı vereceğim. Şunun gibi. Bunu da üstüne koyup şu şekilde etlerimi arasına dizeceğim. Birazdan göreceksiniz zaten ama önce şu kiremitimi yıkamam lazım. Tamam. Yıkadıktan sonra hemen geliyorum. Evet. Şimdi sıra geldi tutuşturmaya. Evet arkadaşlar. Şimdi etlerimizi içine verebiliriz.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, benim ette biliyorsunuz olmazsa olmazlarım kimyon ve kekik. Biraz pişmesini bekledim. Şimdi e, yavaşça kimyonlu ve kekiğini vereceğim.
Mutfak serisinde
Bakalım nasıl olacak.
Gipsy Life T V kanalında harika bir çöp şiş kebap ve sosis pişirdik hem de kiremitte. Doğada en zor şartlarda.
Birazdan kekiklerini de vereceğim. Evet arkadaşlar. Şöyle etlerimi alayım.
Harika.
Biraz yapışmış ama yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi kekiğini verebiliriz. Şimdi bir domateslerim kaldı. Onu da farklı bir şekilde yapacağım. Ondan sonra hem sunum hem artık karnım aç. Yemek yemem lazım. Yemeğe başlayacağım. Tamam. Hadi bakalım. Bu arada diğer etlerimi de atacağım ki onlar da olsun. Bozulmasın. Tamam arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, domateslerim için baştan soğanıma biraz zeytinyağı koyuyorum. İki çorba kaşığı kadar. Şimdi onun içine bir on on beş tane kadar baby domates ve hafif ekşilik ve parlaklık versin diye bir tatlı kaşığı beyaz sirke, tuz.
Açık Mutfak serisinde Gipsy Life T V kanalında harika bir çöp şiş kebap ve sosis pişirdik hem de kiremitte doğada en zor şartlarda.
Evet, domatesler olduktan sonra servise geçeceğiz ve tadım yapacağız.
Açık Mutfak serisinde yine Harika bir yemekle sizlerle beraber olduk.
Bu arada kalan diğer etlerim de pişmiş olur.
Haydi sizler de yapın, afiyet olsun.
Onları da ilave ettikten sonra. Evet arkadaşlar, yemeğim hazır. Bugün ne yaptık? Değişik bir mangal yaptık. Çok farklı, kendimiz kurduk, kendimiz yaptık. Tuğladan yaptık, delikli tuğladan. Biraz yavaş tabii, yavaş pişiyor. Yavaş piştiği için de, e, tamamen suyu içinde kalıyor. Çünkü akacak bir yeri yok oradan, deliklerine koyduğumuz için. Şimdi bir lezzetine bakalım. Nasıl olmuş? Hemen tavuğuma ve etime ayrı ayrı bakacağım. Hmm, hmm. Lokum. Lokum. Yani içi o kadar güzel olmuş ki ve ağzınızda dağılıyor. Hmm. Evet, kırmızı et de çok lezzetli. Harika. Evet, bir de domatesimizi deneyelim. Hmm. Beyaz sirke, zeytinyağı. Domatesler de bir harika. Evet. Bir açık mutfak serisinin daha sonuna geldik. Güzel yemeklerle, güzel kamp yerinde harika bir yemek yaptık. Harika bir mangal yaptık. Çok leziz. Size tavsiye ediyorum ki inanın bunu siz de beğeneceksiniz. Evet, bir başka kamp yerinde, bir başka güzel doğada, bir başka yemekte tekrar görüşmek üzere.
Açık Mutfak serisinde Gibbs Life T V kanalında harika bir çöp şiş, kebap ve sosis pişirdik hem de kiremitte, doğada en zor şartlarda. Açık Mutfak serisinde yine harika bir yemekle sizlerle beraber olduk. Haydi sizler de yapın, afiyet olsun.